yedi buçuk milyon öğrencinin merakla ve heyecanla beklediği karne günü geldi çattı. Yarın bütün senenin emek tablosu olan karneleri öğretmenlerinin ellerinden alacak öğrenciler. Ama karnesinde zayıf olanlar tabii şimdiden stresini yaşamaya başladı bile. Bu kaygıyı yenmekte en büyük görevse anne babalara düşüyor. Peki ne yapmalı? Çocuğa nasıl yaklaşılmalı? İşte uzmanından tavsiyeler diyelim ve siz bu tavsiyeleri izlerken biz şimdilik veda edelim. Saat başında Gamze Koca sizlerle olacak. on üçte ise yine görüşeceğiz.
Cuma günü on yedi buçuk milyon öğrenci için büyük gün. iki bin on üç iki bin on dört eğitim öğretim yılı noktalanmış, bütün başarı ise rakamlara yansımış şekilde karnelerde olacak.
Nasıl gelecek? Çok iyi gelecek. Hiçbirim yok da ortalama kurtarmıyor.
Alınan ilk ve son karne olmayacağı için çok da fazla büyütmemekte fayda var.
İşte bütün senenin emek tablosu. Çocuğunuz bütün sene çalıştı durdu güzel bir karne getirebilmek için. Ama olmadı. Karnesinde zayıf geldi ve eve karnesini getirmeye korkuyor. Peki ebeveyn olarak sizin nasıl davranmanız gerekiyor? İşte işin uzmanından cevabı.
Başka çocuklarla kıyaslama yapıyor olması, çocuğa suçlama içerisinde olması, suçlayıcı tavırlar içerisinde bulunması ve bedensel cezalandırmalarda bulunması doğru davranışlar değil.
Karne nasıl geliyor?
Teşekkür geliyor, bir zayıfım var.
Hangi ders zayıf?
Matematik.
Ailem bir şey dedi mi?
Yok.
Önemli değil. Daha çok çalışıp üstesinden gelebilir.
Karneyi aldıktan sonra aile bir toplantı yapabilir. Anne ve baba da e, biz de burada hatalar yaptık, e, burada biz de yanlış davrandık ya da sana yeterince destek olamadık gibi kendi kendilerine de bir öz eleştiri yapabilirler.
Karnesi zayıf gelen çocuğa fiziksel şiddet uygulamaksa oldukça zararlı.
Gerekiyor. Çünkü bedensel cezalar alan çocuklar ve gençler daha saldırgan ya da daha içe kapanık olabiliyorlar.
Başarı ve başarısızlığı beraber paylaşıyoruz.
Öğrencinin daha önceden istediği bazı, heyecan duyduğu bazı aktiviteler biraz kısıtlamak ya da ertelemek gibi küçük uygulamalar içerisine girilebilir.
Tatile falan göndermediler. Bir de telefon alacaklardı bana, onu almadılar. Şimdi bu karnede alacaklar. Teşekkür geldi.
Cezalandırırsam herhalde onun sevdiği bir şeyi yapmasına izin vermem.
Teknoloji ağıran kesilecek falan. Onu dediler sadece.
Psikolog Doktor Ferahim Yeşilyurt çocuğunuzun başarısını mutlaka ödüllendirmeniz gerektiğini söylüyor. Ama pahalı hediyelerle değil.
Ödüllendirmek demek yapılan bir davranışı görmek, onu takdir etmek ve onu desteklemek. Bazen sırtını sıvazlamak da bir ödül olabilir. Bazen çocuğunuza on dakika zamanınızı ayırmak da bir ödül olabilir. Bazen onunla sevilen bir yemeği paylaşmak da büyük bir ödül olabilir.
Yani iyi takdir alıyorum işte.
Takdir alıyorsun, daha ne olsun? Ödüllendirilecek misin?
Hayır. <laughs>
Hayır mı?
Şu ana kadar hiç ödüllendirilmedim yani.
Karnedeki başarı sadece çocuğunuzun başarısı değil, sizin de başarınız. Bunu unutmayın. Çocuğunuzun karnesi nasıl gelirse gelsin ona doyasıya sarılın.